Futbol oynayacağız. Evet, başladık.
Arkadaşlar maçın devamını çekiyoruz. Geçme. <laughs> 2-0 oldu. Bizim için kolay bir maçtı zaten. <laughs> Raya'ya bir şeyler oldu.
Raya'ya büyü yapıldı.
Fark ettiysen Raya Savinho'nun hiçbir şutunu kurtaramıyor. En sonunda 90 artıda da bir tane vurdun. Gol oldu ya. Of. Onun hocam.
Hocam avantaj verin artık ya.
Çalım neydi lan? O çalım çok güzeldi. Keşke hep öyle çalımlar atsın.
Of of of.
Bak sen vuramıyorsun dememiş miydim ben sana? Koko Pedro hocam hocam. He. Çok güzel çalımlar. Hocam ay ananın.
Of.
Hocam faulümü verin benim.
Offside.
Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın.
Bence başlamasın. 2-0 zaten amına koyayım.
2-0. Lionel Messi senin ben Katını sikim Pepsi. Oha. Ne yapıyor bu Savinho şerefsizi?
Savinho akıllıdır diyor sana.
Bak al.
Abim Prime açarsa görürsün diyor.
Orada benim Savinho'm çok daha iyi. <laughs> Şu an onu fark ettim. Hocam <laughs> hocam. Adama uçtu resmen. Geçme. Adama uçtu, hakem bakıyor da. Çok güzel orta, çok güzel.
Jojo.
Geçme, geçme, geçme. Geçme, ke, m, k, m, k, geçme, k, m, k. <laughs> Çok güzel orta, çok güzel gol. Yiğit göt gibi kaldı ortada. Ne oldu kanki? Oğlum senin Savinho çok kötü lan. Senin Savinho da çok kötü. Yamal da çok kötü. Akanji'ye de bir şeyler olmuş. Of Savinho sen insan mısın lan? Hocam. Savinho. Geçme geçme. Savinho bak bu çalınmıyor hocam. Of. 5 kişi cebinden çıkarttı adam. Oha! Oğlum Savinho çok iyi bir şey lan. Of Savinho sen neysin be? Adamsın sen Savinho. Sıra bana geldi. Şimdi ben şanslıyım. Fark ettin mi? Gol. Onunu. Kanki burada mısın?
Evet buradayım.
Son gol ağır oldu. <laughs> Hay ananın ya.
Hocam kız matmazel çantası Chanel çıkarıyor. Haberin olsun. O neydi lan? <laughs> Adam şey gibi uzadı. Pergel gibi. Hayır. Oğlum kalede Donnarumma olsa bunları yer daha.
Hani Donnarumma'yı daha çok seviyordun lan?
Raya daha iyi ama. <laughs> Ben Donnarumma'yı daha çok seviyorum da Raya daha iyi. Çok güzel koydum sana. Savinho ettirik diyorum ve susuyorum.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Ve sana bırakıyorum.
Kanki video 3 dakikalık olmuş.
Ne?
Video 3 dakikalık olmuş.
Sanki bir de birleştireceksin ya salak. Bir tane daha video vardı ya.
Her an. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.